Değerli dostlar, bugün Köleoğlu Fındık Çiftliği'nde geçen yıl tüplemiş olduğumuz foşa halk arasındaki yomra cinsi fındıkları bu yıl bir deneme projesi adı altında kırk beş litrelik saksılara alıyoruz. Şu anda bunun çalışmalarını yürütüyoruz. Ve bu çalışmayla birlikte Türkiye'de fındık tarımında bahçe yenilemek isteyen çiftçilerin büyütülmüş fındık fidanları bulamama ihtiyaçlarını karşılama gibi bir düşüncemiz var. Daha önce yapılmamış bir çalışma. Umarım biz bu çalışmadan bir sonuç ve başarı elde ederiz. Ve yaptığımız bu çalışmayla hakikaten fındık tarımında bahçe yenilemek isteyen çiftçilere yardımcı olmuş oluruz. Şu anda geçen sene aldığımız, tüpe aldığımız fındıkların ve bu sene naklettiğimiz fındıklardaki karanfilleri size göstermek istiyorum. Bunlar fındık çiçekleri. Bu çiçeklerin her bir tanesinde fındık olacak. Yine şurada bir yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Açmış bir fidanımız var. Bunları böyle gördüğünüz gibi itinayla e, tüplemelerini yapıyoruz. Saksılamalarını yapıyoruz. Bununla beraber de inşallah bu projede e, hedeflediğimiz e, büyütme işlemini gerçekleştiririz. Bu proje yaklaşık e, üç yıl sürecek. Bu gördüğünüz fidanlar da dört yaşına kadar e, bu saksılarda kalacak. Şu anda hazırladığımız kompostlar var. Toprak, hayvan gübresi, e, kompoze gübre, bir miktar kireçle birlikte kompost hazırlıyoruz. Hazırladığımız bu kompostlarla da gördüğünüz gibi bu e, fidanların naklini gerçekleştiriyoruz. Çok önemsediğimiz ve değerli bir proje. Umarım hedeflediğimiz sonucu alırız.